Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, her sıkıntı ölümü unutmak, hak ve hukuka riayet etmemekten ileri gelir, biliyor musun? Ölümü unutmak, hakka hukuka riayet etmeden ölçüsüzce, <clears throat> sanki hiç hesap vermeyecekmişçesine, hep burada kalacakmışçasına yaşamaktan ileri gelir. Bir zat anlatır, birisinden dinlemiştim. Bir gün diyor bana bir arkadaş geldi, hanımıyla geçinemiyormuş. Evde her gün basit şeylerden tartışma oluyormuş. Adam bıkmış bu tartışmalardan. Artık ondan ayrılmaya karar vermiş. İş iyice çığırından çıkıp hanımı bunun tarafına, bu da hanımının tarafına düşman kesilince bunların münakaşaları yüzünden iki taraf aileleri de birbirine girmişler. Kanlı bıçaklı deniyor yani. Aynı öyle olmuşlar. Yine bir gün perişan bir vaziyette geldi. Hiçbir nasihat dinleyecek halde değildi. Ya Rabbi ben buna ne diyeyim diye düşündüm. Sonra ona ayrılsan da fark eden bir şey olmayacak. Bir ay kadar ömrün kaldı. Ne istiyorsan git yap dedim. Bu sözü duyan arkadaş şok oldu. Rengi attı. Yine perişan bir durumda çıkıp gitti. Sonra arkadaşlardan ve kendisinden dinlediğim için ne yaptığını anlatayım. Kapıdan çıkar çıkmaz bütün arkadaşlarıyla helalleşmeye başlamış, biliyor musun? Rastladığı herkesle helalleşiyormuş. Eve gidince kavgalı olduğu, küs olduğu hanımına demiş ki hatun, bunca zamandır seni üzdüm. Sana iyi kocalık yapamadım. İstediğini alamadım. Hakkına riayet edemedim. Ne olur beni affet. Bana hakkını helal et demiş. Tabii bunu ağlamaklı diyor. Gerçekten diyor. Hanım bakmış, Allah Allah demiş ya, bu adama ne oldu da böyle şeyler yapıyor. Acımış ona. Bey demiş, sen hakkını helal et.
Ben de çok edepsizlik yaptım, seni çok üzdüm. Başlamış bizimkiler ağlamaya. Sarılıp ağlaştılar. Sonra adam kavgalı olduğu kayınpederinin evine gitti. Aynı şekilde onlardan da gözü yaşlı özür diledi. Dedi ki hakkınızı helal edin. Ben size iyi evlatlık yapamadım. Hizmet edemedim. Ne olur beni affedin. Hakkınızı helal edin. Onlar da şaşırmışlar. Kayınpeder kalkmış. Yavrum demiş. Sen bize hakkını helal et. Biz büyüklük yapamadık. Sizi hoş göremedik. Aranızı çok zaman biz bozduk. Sen bizi affet. Hakkını helal et diye ağlaşmışlar. Sonra hanımı da bunun kavgalı olduğu annesine babasına gitmiş. Aynı şekilde o da onlardan özür dilemiş. Size iyi gelinlik yapamadım. Kalbinizi çok kırdım, sizi çok üzdüm. Özür dilerim, hakkınızı helal edin. Ben sizden bugün helallik istemeye geldim. Onlar da aynı şekilde mahcup olup asıl sen bizi affet. Hakkını helal et. Biz büyüklük yapamadık, sizi üzdük demişler. Sarılıp ağlaşmışlar. Evde ise her gün sanki cennet hayatı yaşıyorlar, biliyor musun? Karı koca birbirlerine terlik veriyorlar, su getiriyorlar, hizmet ediyorlar falan. Bir dedikleri iki olmuyor. Ama arkadaş benim sözümü hiç söylememiş. Bir ayın dolması için günleri sayıyor. Günler yaklaştıkça bunun iyiliği artıyor. Gece ibadetleri artıyor falan. Bunun iyiliği artınca hanımının ve ailelerin de iyiliği artıyor derken bir ay dolmuş. Aha bugün öleceğim derken nedense ölmemiş. Kesin bir ay denmedi. Bir ay kadar dendi. Belki birkaç gün daha var diye düşünmüş. Birkaç gün daha beklemiş. Bu arada tabii ibadetler çoğaldı. Eşine ilgi çoğaldı. İyilikler çoğaldı. Gördüğü herkesle helalleşiyor falan. Kendi ailesini, kayınpederi tarafı o aileyi falan. Efendim ilgiler, hürmetler, böyle iyilikler onlara. Birkaç gün daha geçti böyle. Yine ölmeyince sonra yanıma geldi. Odadan içeri girince dedi ki efendim ben ölmedim dedi.
Ne ölmesi dedim. Siz bana demiştiniz ki bir ay kadar ömrüm kaldı. O bir ay oldu ama ben ölmedim. Kardeşim dedim. Güzel kardeşim. Ben senin ne zaman öleceğini bilemem. Ama şunu biliyorum, ölüm var. Ve bir gün elbette öleceksin. Ölecek adam kavgayla, nizayla hayatını zehir etmez. Şu andaki hayatından memnun değil misin dedim. Evet dedi. Hiç tartışmamız olmuyor artık dedi. Eşimle çok iyiyiz. Kayınpederim, kayınvalidem bana çok iyiler, ben onlara çok iyiyim. Annem, babam hanıma çok iyi, hanım da anneme, babama çok iyi. E tamam dedim işte. Haydi böyle devam edin. İki çocukları oldu. Gül gibi geçinip gidiyorlar. Bütün mesele ne biliyor musun? Ölümü unutmamak. Ölümü unutmamak. Yani bugün varım, yarın yoğum demek. Ölümü unutunca ne oluyor? Unutmayınca ne oluyor? İşte size apaçık bir örnek hocam. Düşünüyor musunuz? Sabah evden çıkarken çoluğa çocuğa böyle bakıyor musun bazen, eşine, uyuyan evlatlarına? Ya bugün son günümse, ya akşam gelemeyeceksem, ya da gelip bunları bulamayacaksam, ölüm herkes için var. Unutmayın. Aklınızdan çıkarmayın. Dünyaya da çalışmak lazım ama ölüm var hacılar. Ölüm var. Allah'a emanet olun.